Işınsal varlıkların yaşam formlarını, bir hadis-i şerif çok ilginç aslında, bin dört yüz yıl önce
O bir şifreci. Günümüzden yüzyıllar önce yazılmış Kuran-ı Kerim'in peşinde iz süren bir insan.
bazı meyveleri, bitkileri özellikle işaret edilmiş.
O bir fenomen. Kutsal kitabın mucizesini dillendiren bir araştırmacı. Kuran-ın Şifresi kitabıyla tanınan araştırmacı yazar Ömer Çelakıl çok konuşulacak yeni kitabıyla ilk kez muhabirde. Kur'an, D N A molekülü ve genetik hakkında yüzyıllar öncesinden mucizevi bilgiler sunuyor muydu? Cevabı ve daha fazlası Suat Kozluklu'yla muhabirde. Muhabir bu akşam A T V'de. Muhabirle yaşamın şifrelerine daha da yakınlaşacaksınız.